Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz salyangoz fanlar. Salyangoz fanlar nedir? Nasıl çalışır? Nerelerde kullanılır? Kısaca ona değineceğim. Şimdi arkadaşlar, bu salyangoz fanlar gördüğünüz gibi bu şekil. Bu fanlar salyangoza benzediği için salyangoz diye adlandırılıyor. Diğer bir ismi de radyal fanlardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada bir salyangoz var. Yani buna benzediği için salyangoz diye adlandırılmış. Salyangoz fanlar arkadaşlar çalıştığı yere göre ya içeriye temiz hava basar ya da içerideki hava, kirli havayı dışarı atar. Yani bunu şuradan bu taraftan çekme yapıyor. Buradan hava iletiyor arkadaşlar şu şekilde. Yani eğer projelerinizde ya da kullandığınız yerde kirli hava varsa buradan şu şekilde buradan kirli havayı çekip şuradan dışarı atar. Yani kanal, eğer buraya borular takarsınız kirli havayı çeker dışarı atar. Ama eğer burayı şu tarafı temiz bir havaya koyarsanız, temiz hava gelecek şekilde koyarsanız içeriye de bu şekilde arkadaşlar buradan temiz havayı alıp içeriye temiz havaya basar. Bunlar bayağı bir yüksek basınçta hava basıyor. Çok güçlüdür. Bu fanları itme, çekme olarak da kullanılabilir. Yani çok güçlüdür. Elimizde bu çeşit salyangoz fanlar mevcut arkadaşlar. Avc markası. Bu fan bayağı bir güçlüdür. Bayağı bir kullanıcıların yorumları bayağı bir iyi yönde yorum var. Hatta onu videoların alt kısmına belirtirim. Bayağı bir esprili şekilde yorum yapılmış. Şurada değişik bir fan arkadaşlar. Bu da Delta'nın şu şekilde salyangoz fanı. Arkadaşlar bu fanlar mağazamızda uygun fiyatlarla satılıyor. Bu fanlar proje fazlası, stok fazlası olarak geliyor mağazamıza. Onun yüzden uygun fiyata gidiyor. Sıfırları şu an elimizde yok ama bunlar sıfır ayarında zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey farkı yok. Bu kablolar arkadaşlar 3 kablolu. Fanlar 3 kablolu. Ama bunun iki kablosunu kullanıyoruz. Kırmızı, siyah. Kırmızı artı, siyah eksi. Şu şekil jacklar kullanırsanız, yani eğer bunu ayrı bir şekilde bir adaptörle kullanacaksanız arkadaşlar kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı. 12 volt 2 amper 100 adaptör uygun oluyor. Yani çalıştırıyor. Eğer ihtiyacınız olursa mağazamızda satın alabilirsiniz.
Evet, değişik ebatta, çapta, kalınlıkta salyangoz fanlarımız mevcut. Çin malı salyangoz fanlar, şunlar arkadaşlar, şu şekil. Bunlar sıfır ürünler. Şu küçük fanı 3D yazıcılarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekil metal gövdeli salyangoz fanımız da mevcut. Bu da 170 milimetrelik bir salyangoz fanımız. 6-24 volt arası çalışabiliyor. Fanımız arkadaşlar Alman malı. Bu da geri dönüşümden gelen bir üründür. Gayet kullanışlı. Bunu değişik projelerinizde kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız bundan toz çekme makinesi yapıyor. Şu şekilde arkadaşlar 6-24 volt arası çalışabiliyor. Yani 24 voltla besleyebilirsiniz. 12 voltla besleyebilirsiniz. Markası EBM diye geçiyor. Dediğim gibi Alman malı. Şu şekil. Gayet güçlü bir fandır arkadaşlar bu da. Metreyle ölçtüğümüzde şu şekil. Arkadaşlar 170 falan şöyle 70 falan gidiyor. Kalınlığımızda kalınlıkta arkadaşlar kalınlığı 57 58 falan geliyor şu şekil. Evet arkadaşlar, bunun 4 tane kablosu var. 4 kablosundan sadece ikisini kullanıyoruz. Kırmızı artı, mavi eksi. Şu fanımız öyle arkadaşlar. Kırmızı artı, siyah eksi. Şu şekil. Şu fanımız da aynı arkadaşlar. İki kablosunu kullanıyoruz. Fanımızın ölçüleri de 90 97 milimetre. Şu şekil. 97 milimetrelik bir fan. Kalınlık ne kadarmış? Kalınlık da arkadaşlar 33 34 milimetre geliyor. Şu şekil. Şu fanın ölçüleri de aynı. Bu fanımızı bir deneme amaçlı bir çalıştıralım arkadaşlar. 12 volt bir güç kaynağına çalıştırıyoruz. 12 voltluk bir salyangoz fan. Bakın arkadaşlar, durmuyor yani. Çok güçlüdür.
Bu fanımızı da 12 volt 2 amperlik bir adaptör ile çalıştıracağız. Şurada adaptörün jack girişi var. Şu şekilde arkadaşlar. Fanımız normalde 12 volt 2.4 amper yazmakta ama 2 amperlik bir adaptör uygun oluyor. Yani sıkıntı yok, çalışıyor. Evet, adaptörümüzün jackını bağlıyoruz. Sesi duyuyorsunuz. Çok güçlü bir basınçla havayı itiyor. Arkadaşlar. Fan yerinde durmuyor. Bu şekilde koyuyorum. Evet, fırlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu metal fanımızı da bir deneme yapalım arkadaşlar. Bunu 24 volt bir güç kaynağıyla çalıştırıyoruz. Şu an fiş takıyorum. Gayet güçlü arkadaşlar. Yerinde durmuyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey durmuyor. Gayet güçlü. Fan ihtiyacınız halinde mağazamızdan satın alabilirsiniz. Bu fanların linklerini video açıklamasına ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.